Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben İdris Hoca. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir sevgili arkadaşlar. Malum bu hafta sonu L G S var. Arkadaşlar yüzlük yüzlük sonuna geldik. Şöyle bir hafta daha dayanacağız arkadaşlar. Dişimizi sıkacağız, halledeceğiz. Şimdi sizinle soru çözeceğiz ama ardından biraz sohbet edelim sizlerle. Ne yapmamız lazım, süreç nasıl ilerleyecek ve e, bu bir haftayı nasıl değerlendirmemiz lazım, üzerine biraz konuşalım sevgili arkadaşlar. Sonra videomuzu kapatalım. Olur mu? O zaman gel hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Sonra haydi bismillah deyip kaldığımız yerden yine devam ederiz. Gel bir bakalım sevgili dostum. Şimdi birinci soruda bize diyor ki dayımız, bu cümlenin yapısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor sevgili arkadaşlar. Bak, cümlenin yapısı diyor. Cümlenin yapısı dendiği zaman aklımızda dört tane başlık gelecek. Neydi onlar sevgili arkadaşlar? Tek yüklemli cümle, içinde fiilimsi bulunan cümle, birden çok yüklemli cümle ve cümleleri birbirine bağlayan, bağlaçlarla bağlayan cümle geliyordu. Gel bir bakalım bu cümle. İyi kitaplar okumak geçmiş yüzyılların en iyi insanlarıyla sohbet etmek gibidir. Kaç tane yüklem var? Bir tane yüklem var. Peki bu bir tane yüklem içerisinde kaç tane fiilimsi var? Bir taneden fazla var hocam. Fark etmez. Bir tane bile olsa bizim için ne olur arkadaşlar? İçinde fiilimsi olan cümle olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Tamam. Cevabımız ne? Gel senle iki numaralı soruya geçelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Dikkat. bin dokuz yüz yirmi dokuzda İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'ne girdi. Evet arkadaşlar, Güzel Sanatlar Akademisi bir akademi adıdır. Yani bir kurum kuruluş olduğu için tabii ki biz bunun yazımını doğru kabul ediyoruz. İstanbul'u zaten biliyorsunuz mantıken olarak da yani İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi dediği için bunu da büyük yazıyoruz. bin sekiz yüz yetmişte yazılan Vatan yahut Silistre bin dokuz yüz kırkta yeni harflerle yeniden yazıldı, yayımlandı. Arkadaşlar Vatan, Silistre sözcükleri büyük yazılmış, kitap isimleri. Ama biz şunu biliyoruz. Bir kitap ismi veya bir başlıkta arkadaşlar ve, veya ya da yahut gibi sözcükler eğer ilk harfler büyükse küçük yazılır. Ama hepsi büyük yazılsaydı, mesela vatan böyle yazsaydı o zaman yahut da büyük yazdırdı sevgili arkadaşlar. Silistre de büyük yazdırdı aynı şekilde. Ama burada sadece ilk harfler büyük yazıldığı için bağlaçlar küçük yazıldı. M, mi, da, de aynı şekilde. C'ye bakalım. Aynı yıl Moskova'da düzenlenen Çağdaş Türk Sanatı sergisine katıldı. Abi Çağdaş Türk Sanatı'ndaki Türk'ü ben büyük yazarım. Çünkü Türk bir millet ismi olduğu için, yani millet ismi bizim adımız millet ismi olduğu için büyük yazılır arkadaşlar. Ama çağdaş ve sanat küçük yazması lazımdı. Burada bir hata var. Moskova zaten büyük yazdı çünkü bir yer ismi. O zaman cevabımız C. Bedri Rahmi zaten büyük yazacak, özel isim. Birçok ressamın da katıldığı bir programda resim yapmak üzere daha falan işte. Bu da zaten burada var yazmış arkadaşlar. D de doğrudur. Cevabımız C olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aman dikkat. Tamam sevgili dostlar. Arkadaşlar millet ismi her zaman büyük yazılır fakat Çağdaş Türk Sanatı diye böyle bir özel isim yok arkadaşlar. Nedir yani, anladın mı?
Gel bir bakalım sevgili dostum. üç numaralı soru bize diyor ki bu paragrafta altı çizili söz grubuyla aşağıdaki zaman dilimlerden hangisi vurgulanmıştır? Uyandıklarında güneş batıya meyletmişti. Arkadaşlar uyandıklarında güneş batıya meyletmişti diyorsa, doğu burasıysa, batı burasıysa, bu da orta, tam güneş en zirvedeyse arkadaşlar, burası en zirve olsun, tamam mı? Zirve burası olsun, tam ortada burası olsun. E batıya meyletmişse sevgili arkadaşlar biz ne deriz? Sabah der miyiz? Hayır. Öğleni geçmiş bir kere. Bak batıya meyletmiş. Öğleni de geçmiş. Peki gece diyebilir miyiz arkadaşlar? Batıya meyletmişti. Bak batıya meyletmiş. Meyil gösteriyor. Oraya doğru eğilmişti diyor. Akşamüstü. Bir sonraki soruda sevgili dostlar bize diyor ki buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yok? Yok. Bakalım hangisinde yokmuş arkadaşlar. Duygu ve düşüncelerimizi ifade ederken oluşturduğumuz cümlelerin açık ve anlaşılır olması, gereksiz unsurlar barındırmaması, çelişkili anlatımlardan uzak olması ve dil bilgisi açısından doğru olması gerekir. Cümlelerimiz bu özellikleri taşımadığında anlatım bakımından bozukluk meydana gelir ve sağlıklı bir iletişim gerçekleşmez diyor. Eyvallah. Bakalım hangisinde anlatım bozukluğu yok. Babam akşamları klasik ve Türk sanat müziği dinler. Nasıl müzik? Nasıl müziği? Klasik müziği, Türk sanat müziği oluyor mu? Hayır. Ne olması lazım? Klasik müzik ve Türk sanat müziği demesi lazımdı arkadaşlar. Bu yanlış. B bakalım. Kuşlar bize selam getirdiler uzak diyarlardan. Getiren kim ya da ne? Kuşlar arkadaşlar. Benim öznem. E hocam özne İnsan dışı bir varlık olduğunda e yüklem asla çoğul olmazdı. Değil mi hocam? Evet, doğru bildin. O zaman bu yanlış hocam. Değil. Niye değil hocam? Çünkü arkadaşlar eğer ki özne insan dışı bir varlık olduğunda ve o cümlede kişileştirme söz sanatı olduğunda yüklemi tekilde yapabilirsin, çoğulda yapabilirsin. Dayı gel. Bakıyoruz, selam getiriyorlar mı ya? Böyle bir şey yok. Bu şiş selam getirir mi hocam? O zaman ne diyoruz? Burada bir anlatım bozukluğu yok. Niye? Çünkü arkadaşlar yüklemde çoğulluk olsa bile burada kişileştirme söz sanatı var. İnsan dışı varlık olsa bile. Tamam sevgili dostlar. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Öğrencilerim beni, ben de öğrencilerimi severim. Aa, yüklemi bak ortak kullanmış. Biz yüklemi ayrı ayrı yapalım mı? Öğrencilerim beni severim. <laughs> Git el arabası sür la. Ben de öğrencilerimi severim. Olur mu? Olmaz arkadaşlar. C'yi deledim. D'ye bakalım. Dolaptaki kıyafetlerini çıkararak güzelce ütülendi. Hmm, teşekkür ediyorum. Dolaptaki kıyafetleri çıkararak güzelce ütüledi demesi lazım. Ya da dolaptaki kıyafetler çıkarılarak güzelce ütülendi demesi lazım. Burada çatı uyumsuzluğu var. Bunu da eledik sevgili arkadaşlar. Cevabımız B oldu. Bak o B'de anlattığım kural çok önemliydi ha. Vicdansız. Gel bakalım bir sonraki soruya. Bir sonraki sorudayız. Yukarıdaki metinde hangi söz sanatı kullanılmıştır diyor. Ormanın birinde iki iyi arkadaş olan aslan ve tilki yaşarmış. Aslan cömert ve hoşgörülüyken tilki cimri ve kavgacıymış diyor.
Abi tilki cimri ve kavgacı olur. Cimri olur mu tilki? Aslan hiç cömert olur mu? Hiç hoşgörülü olur mu? Bunlar insanlara ait özellikler. Dayıcım diyeceksin, düşüneceksin, kişileştirme diyeceksin. Bu kadar zor işte. Anladın mı? Mantık bu. Evet, şimdi sırada iki tane sorumuz daha var. beş, altı, yedi. Arkadaşlar bunları siz çözün. İki tane güzel soruyu size sakladım. İki güzel soru çözün mutlaka. Yoruma da yazın arkadaşlar. Ama gel biz seninle de biraz sohbet edelim. Tamam sevgili arkadaşlar. Şu süreci nasıl değerlendireceğiz? Sevgili arkadaşlar tabii e, şu süreçte bizim yapmamız gereken en önemli şey uykumuzu ayarlamak arkadaşlar. Tamam mı? Uykumuzu ayarlayacağız. Belli bir saatte yatacağız, belli bir saatte kalkacağız. Bak neyden fedakarlık yaparsın yap şu, şu süreçte uykundan fedakarlık yapma. Çünkü senin uyku düzenin olması lazım. Vallahi sınava gittiğin zaman sorular gel, aa, böyle ağzın açık kalır yani. Ağzın açık kalır, soruyu çözemezsin. Sonra sorular sana zor gelir. Orada da bir ağzın açık kalır. Ağzı açık eve gelirsin. Sonra herkes sana ağzı açık var. Oğlum kolay bir sınavdı nasıl verin der yani, anladın mı? O nedenle ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle uykumuzu bir düzene koyuyoruz. Eğer düzende değilse koymanız lazım. Değilse şimdiden başlasan, bu akşamdan başlasan düzene koyarsın sevgili dostum. Ne yapmıyoruz? Uykudan feragat etmiyoruz sevgili arkadaşlar. Uyku önemli. En az sekiz saat diyor uzmanlar. Tamam sevgili dostlar. Güzel. Ve arkadaşlar şimdi e, sınava gireceksiniz tabii. Mesela anneniz veya babanız şunu yapmasın. İşte yeni kıyafetler almasın size. Ne bileyim çocuk yeni kıyafetle sınava giriyor yani. Abi yeni kıyafetle niye giriyorsun? Grup olmuş. Yeni daha ne bileyim şey olmamış işte hiç yıpranmamış. Seni kaşıyabilir, şey yapabilir. Risk almayın yani. Tamam sevgili arkadaşlar. Bak bu bizim için önemli. Risk almıyoruz. Her zamanki kıyafetlerimize rahat gidiyoruz. Tamam, havalar güzel, hoş, fena değil yani. Anladın mı? Ha, serin olursa diye yanına bir şey alabilirsin. İnce bir hırka filan alabilirsin yani. Tamam sevgili dostum. Ve sevgili arkadaşlar şurayı da bilmeniz lazım. Sınav günü, ya bunu perşembe günü de konuşacağız zaten. Sınav günü arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle her gün hangi kahvaltı, nasıl kahvaltı yapıyorsan yine aynı şekilde kahvaltı yapıyorsun. Tamam yani bugün işte benim evladımın sınav günü, işte ben ona e, daha farklı bir şey yapayım. Yapmayalım arkadaşlar. Her zaman nasılsa yine o şekilde ne yapıyoruz? Sınavımıza giriyoruz. Güzel güzel sınavımızı çözüyoruz sevgili arkadaşlar. Şu süreçte şunlara hiç takılmayın. Ya arkadaşlarınıza şunu söyle. İşte sen bunu biliyor musun? Sen şunu biliyor musun? Yapmayın arkadaşlar. Oğlum bildiğimi biliyorum. Bildiğimle sınava gireceğim. Ne çalıştıysam onunla ilgili ben sınava kendimi tabi tutacağım. Mevzumuz bu. Yoksa ne sen başkasına sor ne de başkası sana sorsun ki kafanız karışmasın, kafanız bulanmasın. Tamam sevgili arkadaşlar. Bu da önemli. Ve size bir şey daha söyleyeceğim sevgili dostlar. Şu süreçte kesinlikle kendinizin psikolojinizi böyle iyi tutmaya çalışın. Tamam mı? Başarabileceğinize inanıyorsunuz zaten. Hocam ben pek inanmıyorum ama inanmaya çalış. Tamam, inanmaya çalış sevgili dostum ki ne yapabilelim? Ee, sınavda da o motivasyonla girebilelim sevgili arkadaşlar.
Bu da bizim için önemli. Ve son olarak sana şunu söyleyeceğim. Denemelere ağırlık ver. Ne zamana kadar? İşte cuma günü akşama kadar ağırlık ver sevgili dostum. Cumartesi günü gerek yok, soru çözmezsin filan, dinlenirsin. Ama ne yap? Cuma gününe kadar böyle son gaz son gaz böyle enerjinizi bitirin artık. Tamam, bitirin yani, böyle yığılın yere, tamam. L G S'den çıktıktan sonra yere yığılın ya. O kadar kendinizi birazcık böyle yıpratın yani. Yıprat dedim tabii psikolojik olarak da yani böyle. Fiziksel olarak çalışın yani. Anlatabiliyor muyum? Kafayı çalıştırın, zorlayın yani ki zaten bir hafta daha çalışacağım. Ondan sonra seni var ya böyle bağlasalar bile ders çalışmazsın yani, tamam mı? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu süreci bu şekilde değerlendiriyoruz ki bizim için de ne olsun sevgili dostlar? Aynı şekilde güzel neticeler alabileceğimiz bir sonuç elde edebilirim sevgili arkadaşlar. Ve inşallah gerçekten şu süreci de şöyle bir güzel bir değerlendirdikten sonra emin olun hedeflerinize ulaşmanıza sadece bir adım kalacak arkadaşlar. Tamam, korkmayın. Sınav sorularımız kolay olacak. Tamam. Hiçbir şekilde şey yapmayın yani işte ya ben işte sınav nasıl olacak acaba, nasıl bir heyecan. Girmeyin bunlara sevgili dostlarım. Tamam. Hiç siz rahat olun. Yapmanız gereken en önemli şeylerden biri bu videoyu izledikten sonra hemen online denemeye girmek sevgili arkadaşlar. Bak bu deneme biraz motivasyonunuzu yüksek tutacak. Tamam, vicdansızlar. Ne yapın arkadaşlar? Bu online denemeye girin ve perşembe günü zaten sonuçları ben sizinle paylaşacağım. Tamam sevgili dostlar. Bak unutmayın, bu işi başaracaksınız. Bak sene başından beri sizin yanınızdayım. Hele şu bak otuz üç ders yaptık sizinle arkadaşlar. Bu otuz üç ders boyunca yine sizinle birlikte yol yürüdüm. Ben sizi bırakmam sevgili arkadaşlar. Siz de ne yapın sevgili dostlar? Aynen sizin arkanızda olan öğretmenleriniz, aileleriniz, işte sizi sevenlerinizin olduğunu bilerek bu motivasyonla sınava girin. İnşallah çok da güzel sonuçlar alacaksınız sevgili dostlar. Tamam mıyız? Güzel. Ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.